Türk Kızılayı'nın düzenlediği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutlamak ve kan bağışı kampanyası, Başiskele Sahili Kızılay Şubesi önünde gerçekleştirildi.
Bugün çok güzel bir gün, 23 Nisan, Atatürk'ün bize bıraktığı bir armağan ve oyun oynuyoruz biz buralarda. Çok eğleniyoruz.
23 Nisan olduğu için mutluyuz. Her yer çok güzel. Kızılay falan, Başiskele Belediyesi çok güzel yerler yapmış çocuklar için. Eğlenebileceğimiz yerler var. Teşekkür ediyoruz.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Kızılay Başiskele Şube Başkanı Oğuzhan Keleş, akşam 8'e kadar buradayız ve tüm Başiskele ve Kocaeli'yi aileleri ve sevdikleriyle bekliyoruz, diyerek herkesi etkinliğe davet etti.
Evet, bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Dedik ki çocuklarımızla hep birlikte eğlenelim. 23 Nisan çocuklarımız için bir bayram. Biz de dedik ki Başiskele Kızılay olarak bugün hem çocuklarımızla eğlenelim hem de yarının Kızılay kan bağışçılarını kendileri bizzat burada kan bağış kampanyası yaparak kendileri gözlemleme imkanı olsun. Bizden sonraki nesillere kan bağış geleneğimizde, kültürümüzde aktarmış olalım dedik. Çok eğlenceli vakit geçirecekleri bir ortam hazırladık. Biz devam ediyor. Akşam 8'e kadar programımız devam ediyor. Tüm Başiskelelerimizi, Kocaelileri aileleriyle, çocuklarıyla beraber Başiskele sahilimize bekliyoruz. Güzel etkinlik ve sürprizlerimizle kendilerini burada bekliyor olacağız.